Ameliyat dışı zayıflama metotlarından birincisi diyet. Aslında ameliyat olsun olmasın hastalara önce diyeti öneriyoruz. İkincisi spor, yani egzersiz mutlaka denenmeli, ameliyat olsun olmasın. Akupunktur deneniyor ama sonuçları çok iyi değil. Bir süre sonra etkisi geçiyor. Bazı ilaçlar denenebiliyor. Yalnız bunu mutlaka vurgulamak gerekiyor. Özellikle eczanede satılmayan, yan etkisi olan bir sürü bitkisel kaynaklı ilaçlar var. Bunlar son derece tehlikeli, asla önermiyoruz. Son yıllarda özellikle enjectable formda olan bazı ilaçlar var. Onların da kısıtlı etkileri var. İlacı bırakınca hastalar tekrar kilo alabiliyor. Fiyat oldukça yüksek, denenebiliyor. Ama asıl ameliyat dışı yöntemler derken biz endoskopik yöntemleri kastediyoruz. Bunlar mide botoksu ve mide balonu. İkisi de endoskopik yolla yapılabiliyor. Böyle bir avantajı var. İşlem ikisinde de 20 dakika yarım saat sürüyor ama sedasyon, yani bir sakinleşici iğne yaptığımız için 1-2 saat içinde işlem tamamlanıyor. Hastalar işine dönebiliyorlar. Mide botoksu 4-6 ay etkisi var. 4-6 ay sonra etkisi yitiriliyor. Hasta diyecek ki benim 5-10 kilo fazlam var, diyetimi, sporumu yapacağım, bir şey bana yardımcı olsun. O zaman etkili olabiliyor. Maalesef etki oranı %30'u geçmiyor. Belli hasta grubunda denenebilir. Asla ameliyatlık derecede kilosu olanlarda ya da çok fazla 15-20 kilodan daha fazla kilosu olanlarda çok fazla önerilmeyen bir yöntem. Mide balonu ise 6 ay boyunca midede kalıp midede yer kapladığı için hastanın iştahını, yemek yemesini engelleyen bir yöntem. 6 ay sonra balonun çıkarılması gerekiyor. Havaya da sıvı dolu olanları var. Bunlar ya ameliyat olmak istemeyenlerde ya da endeksi 27 ile 32 arasında olup ameliyata gerek olmayan kişilerde yemeği kısıtladığı için etkili olan bir yöntem. Beraberinde hasta diyetini, sporunu, yaşam tarzını mutlaka değiştirecek. Bunda bir sorun da balon çıktıktan sonra da hasta diyet, yaşam tarzı değişikliği ve spora devam etmesi gerekiyor. Eğer bu kurallara uymazsa 6 ayda verdiği kiloları çok kısa sürede alabilir.